on birinci soruyla devam edelim ikinci ünitenin ikinci videosuna. on birinci soruda ne diyor bakalım? Verilen bilgilere göre İpek Yolu ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Ulaşılamazı soruyor bakalım. İpek Yolu'nun tanımını vermiş. Xi'an kentinden başlayarak Avrupa'ya kadar uzanan önemli bir ticaret yollarından biridir. İpek'in yanında değerli taşlar, porselen, yağ, tahıl gibi değişik ürünler de taşınmış. Şehirler, ülkeler zenginleşmiştir. Ee, bu yola egemen olabilmek için devletler birbirleriyle sürekli mücadele etmişlerdir. İpek Yolu ayrıca Doğu-Batı kültürünün arasında kültür arasında köprü görevi de yapmıştır. Hmm. Kültürler arası etkileşimi sağlamış mıdır? Evet, şurada ondan bahsediyor. Şu cümle A şıkkını anlatıyor bize. O yüzden A'ya ulaşırız. Tarih boyunca Çin hakimiyetinde mi kalmıştır? Hayır, bu yola egemen olabilmek için devletler birbirleriyle mücadele etmiştir diyor. O yüzden B'ye ulaşamayız ama diğer şıklara da bakalım. Egemen olan devletler ekonomik olarak güçlü kılmış mıdır? İşte ne diyor? Bu yol üstündeki şehirler, ülkeler zenginleşmiştir diyor. C'ye de buradan ulaştık. D, devletler arasındaki hakimiyet mücadelesine neden olmuştur. Birbirleri sürekli mücadele ettiği dediği için D'ye dolaşırız cevap. O yüzden Bursa oldu cevabımız. on ikinci soru. Yine İpek Yolu ile ilgili bir soru gelmiş. Bakalım ne diyor? Bu parçada İpek Yolu'nun alan, e, kültür, ekonomi, savunma alanlarından hangisinin etkisinden söz edilmiştir? Hmm, bakalım. İpek Yolu yalnızca tüccarlar değil, yol üzerinde ülkeler, şehirler, hatta köyler büyük kazanç elde etti diyor. Tüccarlar yolculuklar arasında uğradığı ülkelerin, şehirlerin, köylerin dillerini, sanatlarını, yemeklerini, kıyafetlerini öğrenmiş, başka ülkelere tanıtmışlardır. O zaman kültür var mıdır? Kültür vardır. Dillerini, sanatlarını, yemeklerini, kıyafetlerini öğrenmiş, başka ülkelere tanıttığına göre kültürel alışveriş var. Ekonomi var mıdır? Bulalım hemen, ekonomiyle ilgili bir şey var mı? İşte burada ülkeler, şehirler, hatta büyük köyler bile kazanç sağladı diyor. Savunma ile ilgili bir bilgi var mı? Şehri nasıl savundukları ile ilgili ya da köyleri nasıl savundukları, yolda güvenliğin nasıl alındığı ile ilgili hiçbir bilgi yok. O yüzden cevabımız bir iki Bursa olacaktı. on üçüncü soru. Aşağıdaki tabloda Selçuklarla Bizans Devleti arasında yapılan savaşlar verilmiştir. Buna göre e, verilenlere göre bilgilerden hangisi doğrudur diyor. Bakalım ne anlatmış burada? Savaşın adını vermiş, tarihini vermiş, savaşın sonucunu vermiş. Bakalım. bir. Savaşlar aynı yüzyılda mı yapılmıştır? Evet, güzel bir soru. Yüzyıl kavramını soruyor sizde. Yüzyıl kavramında olay şu çocuklar. Şimdi tarihçiler demişler ki birinci yılla doksan dokuzuncu yıl arasına biz birinci yüzyıl diyelim. yüz ile yüzüncü yıl ile yüz doksan dokuzuncu yıl o zaman ne olacak otomatikman? İkinci yüzyıl olacak. Yani baştaki rakama bir eklemişler, artı bir yapmışlar, eşittir iki demişler. Mesela o zaman şöyle düşünelim. Peki e, hocam e, bin kırk sekiz ne olacak? Hadi birlere birleştirdik. Bunları yapmak kolay da. Bunda ne yapacağız? Bunda ise iki rakama bakacağız. İlk iki rakama bakacağız. İlk iki rakama bir ekleyip o zaman bulacağız. Bu da on birinci yüzyıl. O zaman şimdi bakalım. Ya da devam edelim. Şuradan bakalım şimdi. O zaman bu kaçıncı yüzyıl oldu? on birinci yüzyıl oldu. Bu kaçıncı yüzyıl oldu? Bu da on bir oldu. Bu kaçıncı yüzyıl oldu? bir ekliyorduk. on ikinci yüzyıl oldu. O zaman aynı yüzyılda mıdır? Hayır, aynı yüzyılda değildir. biri eledik. O zaman şu gitti, bu gitti, bu da gitti. Aslında cevap da ortadan ortaya çıkmış oldu. Yine de bakalım Bizans'ın Anadolu'daki gücü kırılmış mıdır? Bakalım Bizans'ın Anadolu'daki gücü kırılmış mıdır? E, Pasinler Savaşı Bizans'a karşı kazandığımız ilk büyük zaferdi. Malazgirt Savaşı Anadolu'nun Türkleşmesi açısından önemliydi. Mirkefalan Savaşı Anadolu'nun Türk yurdu olduğunu kesinleşmişti. O zaman ikiye kesinlikle ulaştık. üç. Anadolu'da hakimiyet mücadelesi yaşanmış. E, savaş yaptığına göre hakimiyet mücadelesi de yaşanmıştır. O yüzden cevabımız Ceyhan oldu. Peki o zaman sizin doğum tarihiniz ki büyük ihtimal çoğunluğunuz iki bin on ya da iki bin on bir doğumlusunuz değil mi? O zaman kaçıncı yüzyıl olursunuz? Tabii ki nasıl yapacağız? Hemen şuradan bir kalemimizin rengini değiştirelim. Buna her zaman bir ekliyorduk. O zaman ne oldu? yirmi birinci yüzyıl oldu. yirmi birinci yüzyıl oldu. Evet, böylece yüzyıl kavramını da size anlatmış olduk. on dördüncü soruyla devam edelim. Verilen bilgiye göre Türklerin bir, iki, üç, dört yargılarından hangisine ulaşılabilir diyor. Ne anlatmış yukarıda? Türklerin e, pantolon, ceket, çizme, kemer, gömlek gibi giyim eşyalarını kullandığını anlatıyor. Türklerin giysilerini koyun, kuzu, av hayvanlarının derisiyle koyun, keçi ve deve yününden yaptıklarından bahsetmiş. İpek yolu ticaretine önem veren Köktürklerin yünden ve deriden kumaşlar satın alıp ipek kumaşlar aldıklarından bahsetmiş. Buna göre savaşçı bir millet olduğundan bahsediyor mu yukarıda? Hayır, savaşçı bir millet olduğundan bahsetmiyor. O yüzden A ile B'yi eledik otomatikman.
O zaman iki mi üç mü? dördü kesin var. Ticaretle önem vermişler midir? Evet. İpek yoluna ticaret önem verildiği için D'ye ulaştık. O zaman dörde ulaştık daha doğrusu. dörtler ikisinde de var. üç müdür dört müdür? iki midir üç müdür? Pardon. ikiye bakalım, hayvancılıkla uğraşmışlar mıdır? Evet, hayvancılıkla uğraşmasalar koyun, kuzu, hayvan derileriyle ya da koyun keçe yününden bir ürün üretebilirler mi? Üretemezler. O yüzden ikiye ulaşırız. Cevabımız Ceyhan oldu. Yine de üçe bakalım. Sanatsal faaliyetlerde gelişmiş mi? Sanatla ilgili herhangi bir bilgi burada yok. O yüzden cevabımız Ceyhan oldu. on beşinci soru. Sultan Melikşah'ın bu sözleriyle aşağıdakilerden hangisini amaçladığı söylenemez. Ne demiş Sultan Melikşah? Her biriniz memlekete dair düşünüp saltanatımız devrindeki aksaklıkları tespit ediniz. Yani sıkıntıları, sorunları tespit ediniz. Divan ve sarayınızda yerine getirilmesi gereken, yapılmayan yahut gözümüzden kaçan durumları tespit ediniz. Hmm, toplantılarımızda ve sarayda yerine getirilmesi gerekenlerden tespit edin demiş. Ayrıca evvelki sultanların yaptıkları halde bizim yapmadığımız durumları tespit ediniz. Geçmişteki durumları tespit edin demiş. Üzerine düşünelim, bu düşünceleri hayata geçirelim ki din ve dünya işlerimiz yolunda yordamında devam etsin. Hizmetlerin kontrol edilmesinden bahsediyor mu? Evet, bahsediyor. Ülke sorunları duyarlı olunmasından bahsediyor mu? Bahsediyor. Halkın yönetime katılmasından bahsediyor mu? Hayır, bahsetmiyor. Halkın yönetimi kastetmiyor. Önce yönetilen eksikliklerinden ders alınması, evet bundan da bahsediyor. Cevap Ceyhan oldu böylece. on altıncı soru. Orhun yazıtlarıyla ilgili bir soru, hangisine değinilmemiştir diyor. İlahi göğün yarattığı Türk Bilge Kağan bu devirde tahta çıktı. Sözlerimin tamamını dinle. Doğuda güneş doğduğu yerde, güneyde aydınlığın ortasında, batıda güneşin battığı yerde. Sınırlar için halkın tamamı bana bağlıdır. Hmm. Halkın tamamını düzene soktum. Çin halkı ile ilişkileri düzelttim. Çin, al, Çinler altını, gümüşü, ipekliği ihtiyaçtan fazlasıyla öyle, öyle, öylelikle verirler. Çin halkının sözleri tatlı, ipekleri yumuşakmış. Tatlı sözü yumuş, yumuşak ipeklere kanıp uzak halkları bu şekilde kendilerine yakınlaştırmış, yakına yerleştirdikten sonra da gereken kültürü orada düşünürlermiş. Çinlilerle ticaret yaptığı olabilir, evet. Gök tanrı, ilahi gök, bu da var. Devletin kurucusu olduğu, ülke sınırlarını genişlettiği, doğudan bunun kadar sınırların içinde dediği için bundan bahsediyor. Ama Bilge Kağan devlet kurucusu olduğu ile ilgili hiçbir bilgi yok. O yüzden cevabımız Ceyhan oldu. on yedinci soru.
Ee, ne anlatıyor burada? Yine İpek Yolu'ndan bahsetmiş. İpek Yolu'nun özelliğinden bahsetmiş. Bakalım hangisine değinilmemiştir diyor. Dinle ilgili bir bilgi var mıdır yukarıda? Evet, şöyle metne bir bakalım. Hayır, dinle ilgili bir bilgi yok. Cevabımız ortaya çıktı ama diğerlerini de bulalım. Ekonomi var mı? E, ticaret yolları diyor. Tüccar diyor. Kervansaray dediği için ekonomik var. Siyasi var mı? Birçok devlete cazip gelmiş. Savaşların çıkmasına sebep olmuş. Evet, bu da var. Kültürel nerede? İşte burada. Kültürel ülkelerin, şehirlerinin, yemeklerin, sanatlarının, kıyafetlerini öğrenmiş diyor. Kültüre de ulaştık. Cevabımız o yüzden dini oldu. Dinle ilgili hiçbir bilgi yok burada. on sekiz. Yine bir İpek Yolu sorusu. Bu bilgilerden hareketle İpek Yolu ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz diyor. İpek Yolu'nu göstermiş. Semerkant'ı anlatmış. İpek ve yünlü dokuma ticaretinin yapıldığı önemli bir ticaret şehriydi diyor. Turfan şehrinden bahsetmiş. Turfan şehrinin sahibi olmak için Türkler ve Çinler mücadele etmiştir diyor. Tebriz şehrinden bahsediyor. Farklı farklı devletlerin oraya hakim olduğundan bahsediyor. Hint baharatı oraya geldiğinden bahsediyor. Çin porseleni, kumaşı, Kıpçak kürk, Türk kürkü geliyormuş. Türkler, Ruslar, İngilizler buradan İslam üzerinden Anadolu'ya, Avrupa'ya satmıştır diyor. Ulaşılamaz diyor. Farklı ülke ve şehirlerden geçmekte midir? İşte harita bunu zaten gösteriyor bana. A'ya ulaştım. Hakimiyeti tamamen Türklerin midir? Burada öyle bir bilgi var mı? Yok. B'ye ulaşamayız. Diğerlerine bakalım. Üzerinde farklı ürünlerin ticareti yapılmış mı? Hint baharatı, Çin porseleni, kumaşı, kağıt, ipekli yün dokuma. Bundan da bahsetmiş. C'ye de ulaştık. Farklı ülkelerden ticaret yapmış mı? İşte şurada ondan bahsediyor. Buna da ulaştık ama hakimiyet tamamen Türklerin elindedir diyemiyoruz. O yüzden cevabımız Bursa oldu. on dokuzuncu soru. Parçaya göre ilk Türk devletlerinin özelliklerinden hangileriyle ilgili çıkarımda bulunulabilir? Hmm. Yönetimle ilgili bakalım ne diyor. İlk Türk devletlerinde ülke doğu batı şeklinde ikiye ayrılarak iki hanedan üyesi tarafından yönetilmiştir. Yönetimden bahsettiğine göre siyasi var. Siyasi, askerileri, askeri dini, kültürel askeri, bunları bir kere eledik. O zaman cevabımız ya Adana ya da Ceyhan oldu. Ne diyor? Hükümdara devleti yönetme yetkisinin Tanrı tarafından verildiğini inanılmış, bu yetki de kut denilmiştir. Devlet yönetiminde hükümdar Hükümdar, toy, kengeç, kurultay gibi danışma meclisleri yardım etmiştir. Evet, burada o zaman hem siyasi var hem de kültürel var. Çünkü şu bir kültür özelliğidir. Tanrı tarafından verildiğine. Yönetimle olduğu için siyasi diyeceğiz. Kültürel olduğu için de yöne, e, dinden de bahsettiği için de kültürel diyeceğiz. Cevabımız o yüzden Ceyhan olacak. yirminci ve son soruya bakalım. İslamiyet tarihi ile ilgili bu metne göre aşağıdakilerden hangisi Hazreti Muhammed'in ulaşmak istediği amaçlar arasında yer almaz? Bakalım neye ulaşmak istemiyormuş? Neden bahsediyor? Hicret ettiğin Peygamber Efendimiz burada Medine'de Müslüman, Yahudi ve Medine putperestleri bir araya gelip Medine Sözleşmesi yaptı. Bu maddeye göre Müslümanlar ve Yahudi topluluklar barış içinde yaşayacaktır. Söylenir mi? Söylenir. Evet, bundan bahsediyor orada. Ee, Medine savunması birlikte yapılacaktır. Yahudiler dinlerini yaşamakta serbest olacaktır. Müslümanlar, Yahudiler kendi dışında bir toplulukta yaşayanacak anlaşmada birbirinin yanında yer alacaktır. Birlikte hareket etmekten bahsediyor. Yahudiler Müslümanlar arasında yaşanan anlaşmada Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam e, hakem olarak kabul edilecektir. Yer almazı arıyorduk. Medine'de huzur barış ortamı hazırlamak tamamen bunların amacı zaten A şıkkı. Buna ulaştık. Yer almaz diyordu, yer alır. Oldu. Müslümanları Yahudi'ye karşı üstün kılmak. Üstün kılmakla ilgili bir şey var mı? Yok. Cevabımız Bursa ama yine de diğer şıklara da bakıyoruz her zaman gibi. Mekkelere karşı güç birliği yapmak, işte şu maddede ondan bahsediyor. İç çatışmalara son vermek, işte bundan ondan bahsediyor. İşte burada ondan bahsediyor. Cevabımız Bursa oldu. Evet, ikinci üniteyi de böylece bitirdik. Üçüncü ünitenin videosunda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın.